Hakkı Kaya ile Matematik Öğreniyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıflarla çokgenler konusunu işleyeceğiz. Evet. Çokgenler. Bir düzlemde doğrusal olmayan en az üç noktayı birleştiren doğru parçalarından oluşan kapalı şekillere çokgen denir. Tanım olarak bu. Çokgeni aslında hepimiz biliyoruz. Çokgenler daha önceki yıllarda da işlendi. En az kenarı olan çokgene üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen gibi, eğer yüz kenarı varsa yüzgen olarak isimlendiriyorduk. Çokgenler kenar sayısına göre isimlendirilir. Şimdi belli başlı çokgenlerden örneğin bunun beş kenarı var. bir, iki, üç, dört, beş. O yüzden beşgen. dört kenarı var. O yüzden dörtgen. üç kenarı var. O yüzden üçgen. altı kenarı var. O yüzden altıgen. Çokgenler muhakkak kapalı şekillerdir. Evet. Şimdi çokgenlerin iç açısı ve dış açısı kavramlarından bahsedeceğim. Görüldüğü gibi çokgenin iç bölgesinde yer alan açıya, yani şuraya iç açı denir. Burası iç açı, burası iç açı. İç açıyla kenarın uzantısındaki bu kısma ise, koyuyla gösterdiğimiz kısma dış açı denir. Bir çokgen, çokgenin aynı köşeye ait iç açısı ile dış açısının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Buradan çok fazla soru çıkar. Dikkatli olalım. İç açı artı dış açı eşittir yüz seksen derece. Şimdi çokgenlerde köşegenden bahsedeceğim size. Köşegen. Bir çokgenin ardışık olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Örneğin D'den A'ya çizilen bu çizgi D A doğru parçası bir köşegendir. Aynı şekilde D B de bir köşegendir. Köşegenin şöyle bir e, cümle söyleyebiliriz. Köşeden köşeye bir yol var, kenar olmayan. Yani köşeden, örneğin D'den E'ye çizeceğim yol kenarın üzerinden geçiyor. O zaman bu köşegen değil. Ama D'den A'ya çizeceğim ya da D'den B'ye çizeceğim doğru parçaları, köşegenleri D'den C'ye çizeceğim kenar olmuş oluyor. Bunlar köşegendir. Şimdi çokgenlerin özelliklerine bakalım beraber. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden n eksi üç tane kö- köşegen çizilebilir. N eksi üç demesi sebebi üç tanesini çıkarmış. Kendisinin üzerine, yani örneğin bu yukarıdaki şekilde bu beşgen iki tane çizilir diyor bir köşeden. Örneğin şu D köşesinden iki tane çizilir. Sebebi kendisine çizilemez. Bir kenar olmuş oluyor. Şuraya çizilemez, buraya da çizilemez. bir, iki, üç tanesi iptal oldu. Geriye kalan, yani n eksi üç ne oldu burada mesela? iki.
N eksi üç tane ne çizilebilirmiş köşegen? N eksi iki tane üçgen elde edilir diyor. Bakalım burada bu beşgen beşten iki çıktı. bir, iki, üç tane üçgensel bölge meydana geldi. N eksi iki tane üçgen elde edilir dedik. Bütün çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Bütün çokgenlerin. Bunlarla ilgili hep sorular karşımıza gelecek. En kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı n eksi iki çarpı yüz seksendir. Daha demin n eksi iki tane üçgen elde edildiğini söyledik. Üçgenin bir tanesinin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre n eksi iki tane madem üçgenim var, n eksi iki çarpı yüz seksen. Örneğin şurada üç tane üçgen elde ettik beşgende. beş eksi ikiden üç tane üçgen çarpı yüz seksen bunun iç açıları toplamı olmuş oluyor. Yani beşgeninki mesela beş yüz kırk çıktı o yüzden. Şimdi en kenarlı bir çokgenin toplam köşegen sayısı. Toplam köşegen sayısı n eksi üç bir köşeden çizilendi. N tane köşe var. Çarptık. Şöyle söyleyelim. Daha demin D köşesinden çizdiğimiz köşegenle bir önceki sayfaya gelelim. D'den B'ye çizdiğimiz köşegenle B'den D'ye çizdiğimiz köşegen aynı köşegen olduğu için en sonunda n çarpı n eksi üç toplam köşegen sayısı bulmak için ikiye böleriz. Sebebi aynı doğru parçasını iki defa almamak için. Şimdi öğrendiğimiz formülleri muhakkak bir kağıda not alın. Kenar sayısı sekiz olan bir çokgenin, yani sekizgen bu, bir köşesinden geçen köşegen sayısı. Neydi formülümüz? N eksi üç. Yani cevabımız o zaman sekiz eksi üçten beş tane köşegen çiziliyormuş bir köşeden. Ne diyor bize? Bir köşesinden geçen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı. Üçgen sayısının formülü neydi? N eksi iki tane üçgensel bölge oluşurdu. Sekizgen olduğuna göre sekiz eksi ikiden altı üçgensel bölge, yani altı üçgen sayısı. İç açıları ölçüleri toplamı. Neydi formülümüz? N eksi iki çarpı yüz seksen derece. Burada sekizden ikiyi çıkaracağım. N sekiz çünkü. yüz seksen ile çarpınca altı çarpı yüz seksen eşittir bin seksen derece yapacak. Dış açıların ölçüleri toplamını bulunuz diyor. Bütün çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunda herhangi bir işlem yapmama gerek yok. Şimdi bu konuyla ilgili bir soru çözelim. Bize bir, bir, iki, üç, dört bir beşgen vermiş. Beşgenin iç açıları toplamı nedir? Öncelikle onu bulmamız lazım. N eksi iki çarpı yüz seksen beş eksi iki çarpı yüz seksenden üç çarpı yüz seksen. İç açılarının toplamının beş yüz kırk derece olması gerekiyor. Şu an yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, doksan derece ve x'in toplamının beş yüz kırk olması gerekiyor. Şurayı toplayınca yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, doksan, yüz on, doksan, iki yüz, iki yüz elli. Bu şurası dört yüz elli derece yaptı. O zaman x'e doksan derece kaldı. dört, beş yüz kırktan dört yüz elli çıkarınca doksan derece. Yani şu iç açı doksan derece ise iç açı, İç artı dışın toplamının yüz seksen derece olduğunu daha demin söylemiştik. O zaman yüz seksenden doksan çıktı. Y de doksan derece. X doksan, Y de doksanmış. Şimdi düzgün çokgenleri işleyelim. Düzgün çokgen. Daha deminkiler düzgün değil miydi? Kimisi düzgündü, kimisi değildi. Şimdi düzgün çokgenlerden bahsedelim. Kenar uzunlukları ve açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere kenarları aynı uzunlukta ve açıları eşit olacak. Bu çokgenlere düzgün çokgen denir. Aslında biliyorsunuz bunları. Örneğin eşkenar üçgen kenarları birbirine eşittir ve açıları altmış, altmış, altmış derecedir ve birbirine eşittir. Bu yüzden eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Aynı şekilde kare görüldüğü gibi kenarları birbirine eşit ve doksan derece açıları vardır. Örneğin dikdörtgen bir düzgün çokgen değildir. Açıları doksan, doksan, doksan olmasına rağmen kenarlarının hepsi birbirine eşit uzunlukta olmadığı için dikdörtgen düzgün çokgen değildir. Ama kare düzgün çokgendir. Düzgün beşgenden bahsedelim. Daha demin beş yüz kırk derece olduğunu bulmuştuk iç açısını. Birer açılarını vermiş bize iç açıları yüz sekiz, yüz sekiz, yüz sekiz ve kenarları da aynı uzunlukta olduğu için görüldüğü gibi düzgün bir şekilde zaten düzgün çokgen. Düzgün altıgen çizmesi biraz zordur. yüz yirmi derecedir bütün iç açıları ve bütün kenarları aynı olduğu için düzgün altıgen. Bize başka bir şekilde verirse bakacağımız ilk şey kenarların uzunluklarının hepsi birbirine eşit mi ve açıları aynı mı? Bu bize o şeklin düzgün olduğunu söyler. Şimdi en kenarlı düzgün çokgenin bir dış açısını bulmak için örneğin üç yüz altmış bölü n'den yararlanabiliriz. Yani bu ne demek? Örneğin bize bir beşgenin dış açısını sorarsa üç yüz altmış bölü beş yapacağız. Beşgen için yetmiş iki derecedir bir dış açısı düzgün çokgende. Ya da bize ongenin bir dış açısını sorarsa üç yüz altmış bölü ondan otuz altı derecedir. Ongenin bir dış açısı mesela.
Şimdi en kenarlı bir düzgün çokgenin iç açısı, iç açıları toplamını şöyle söyleyelim. Bir iç açısını bulmak için iç açıları toplamı bölü kaçgense ona o sayıya bölüyoruz. Şu iç açıları toplamının formülü yüz seksen çarpı n eksi iki çarpı yüz seksen diye öğrenmiştik. Bunu kaç kenarlıysa ona böldüğümüzde, yani n sayısına böldüğümüzde buluruz. Ya da daha demin dış açıyı bulmayı öğrendik. yüz seksen dereceden dış açıyı çıkardığımızda iç açıyı hemen kolaylıkla bulabiliriz. Düzgün altıgenin örneğin bir dış açısını sorarsa bize üç yüz altmış bölü altıdan kaç derece? altmış derece. yüz seksenden direkt altmış çıkarıp yüz yirmi derece diye de bulabiliriz. Ya da öğrettiği gibi n eksi iki çarpı yüz seksenden n yerine burada altı yazacağız. altıdan iki çıktı. dört. dört kere yüz seksen yedi yüz yirmi bölü altı tane açı olduğu için iç açı altıya böldük. Bir tane iç açısı altıgenin yüz yirmi derecedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi günler.